Abi sen en iyisi navigasyonu çalıştır ya, bulamayacağız galiba.
En iyisi o.
Bu navigasyon iyi oldu ya.
Tabii ya, her yeri rahatlıkla bulabilirsin.
100 metre ileride Bankalar Caddesi'nden sola dönün. Ama sakın bankaya uğrayıp faize bulaşmayın.
Abi senin bu navigasyon ne mübarekmiş böyle ya. Nereden aldın bunu?
Annem Umre'den getirdi.
<laughs> Allah Allah.
50 metre düz devam edin. Bildiğiniz yoldan şaşmayın. 30 metre ileride camiden sağa dönün. Öğle namazını kılmadıysanız önce namazı kılın. Lütfen köşeyi dönün. Köşeyi döndüm diye şımarmayın.
Ya niye sinyal yakmazlar ki arkadaş ya? Bak bir de hareket çekiyor ya. Dursana abi, dur dur.
Asıl pehlivan öfkelendiğinde öfkesini yenendir. Hadis-i şerif.
Abi bu arabayla sen cennete bile gidersin ya.